Hepinize günaydın arkadaşlar. Biz tatilden döndük. Aradan bir gün geçti. Şu an e, sabahın dokuzu. Bugün cuma. Şurada bir miktar un aldım arkadaşlar. E, eşim pişi istedi. E, ona hamur mayalayıp pişi yapacağım. Şöyle yuva maya kullanıyorum. Şuradan bir miktar tuz alalım. Hem hazırlayalım hem sohbet edelim. Sizler nasılsınız? Görüşmeyeli. Arkadaşlar daha önce de bahsetmiştim. Bu tuz fazla etkili değil. A yüz bir'den almıştım. O yüzden fazla gelebilir. iki kaşık atıyorum. Sesim de biraz boğuk çıkabilir. Aynı zamanda e, gece geç yatmıştım. Şöyle mayamı açayım. Kuru maya olduğu için böyle içerisine bıraktım. Şimdi unum fazla değil. Hani çok fazla olmasını istemedim. Kalınca katılaşıyor. Yiyemiyoruz. O yüzden biraz böyle tadımlık olsun, atıştırmalık şeklinde. Un fazla değil. Bakın bu şekil. Suyunu ekleyip şimdi hamurumu yoğurayım. Hamurumu yoğurdum. Bahsettim hani fazla değildi zaten. Şöyle kabımın içerisinde şu şekil. Çok da hani böyle acılı ekmek yaptığımız gibi şu şekil göstereyim. Ee, sıvı yapmadım. Çok fazla yapışmasını istemiyorum o yüzden. Burada da streç hazırladım. Üzerine kapatacağım. Mesaj sesi arkadaşlar. Üzerine kapatacağım. Bekleyeceğim belli bir süre. Hani biraz toparlansın. Mayası kendini bulsun. Bu olana kadar ben de çayımı demleyeyim. Malum sabah evimi toparlayayım. Hamurum olsun. Yeniden görüşelim. Yuppi, çok güzel kabarmış arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat bekledi. Fazla değil. Yani çok fazla bekleyecek zamanım yoktu. Şöyle bir yani otuz dakika oldu arkadaşlar. Demek ki böyle bir yirmi dakika daha beklesek daha da güzel şişecek, kabaracak. Ee, yeterli bence bu kadar. Ama çok güzel kabarmışlar. Şimdi ben tavamı alayım. Bir an önce başlayayım kızartmaya. Evet, beraber bakalım hangi tavayla yapalım. Ee, şurada gözleme tavam var bu. Şöyle üçüncü sırada olan. Onu alacağım arkadaşlar. Şimdi bir elde telefon. Bununla genellikle melemen türü daha güzel oluyor. Şöyle bırakayım. Şöyle arkadaşlar. Bir elde telefon.
İlk geldiğimizin ertesi günü bununla sıkma yaptım arkadaşlar. Çocuklar iki gün, üç gün dışarıdan yiyince e, hamur işi canları istedi. Gelir gelmez sıkma yaptık. Bu tavayla kızartacağım. Bunu alayım ben. Bir saniye. Evet, tavam hazır. Şimdi hamurlarıma gelişi güzel şekil vereceğim arkadaşlar. Ee, şöyle küçük bir demliğe de çay demledim. Buraya da bir küçük bir servis tabağı hazırladım şöyle. Ona da domates, salatalık söğüş yapacağım. Şimdi ben bir an önce tavama sıvı yağ dökeyim. Şöyle bir an önce başlayayım arkadaşlar. Tatil çok güzel geçti. Orada e, normal çamaşır hani fazla kirli olmadı. Mayoydu, diğer banyo havlusu derken onlar normal suyla yıkandığı için biliyorsunuz hani. E, o şekil serdik ve iki çanta dolusu giysi. E, dünden beri tam dört makina bir yandan çamaşır yıkanıyor arkadaşlar. Yerlerimi henüz süpürüp silmedim. Bir yandan bu şöyle dün, bu geldiğimizin ertesi gün bugün arkadaşlar. Dolap kapaklarımı sildim tekrardan. Aspiratörümün üzerini temizledim. Ocağımı cifledim. E, yerlerimi süpürüp silemedim. Hala çamaşır katlayıp yerlerine yerleştirmeyle uğraşıyorum. E, bugün de e, bakayım yapabilirsem hafta sonunda şehir dışından misafirim var. E, onlar gelebilirler. Tam kesin belli değil. Bugün de evli yerleri süpürüp silip balkonları yıkayacağım. Öncelikle şu hamurumuza şekil verip bir kızartalım. Daha sonra tekrardan sohbet edelim. Evet, kızardılar. Mis gibi oldular. Ama şekil adına fazla bir şey beklemeyin benden arkadaşlar. Böyle hiç böyle yuvarlak olsun, şu şekil olsun değil. Gelişi güzel alıp ama e, orada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Puf puf kabardılar. Çok güzel. Toplam bunu e, mayalayıp yapma süren bir saat bile, tamamen bir saat bile olmadı arkadaşlar. Hamurum da hani çok güzel mayası geldi. E, yeter ki yapmak isteyelim. Eşimin canı istemişti, o yüzden hemen çayın yanına. E, hani uzun sürer mi böyle mayalaması e, diye hiç üşenmeyelim bence. Mayalaması, kızartması toplam bir saati bile bulmadan puf puf da kabardılar böyle. Yanına da şöyle söğüş, domates, salatalık. Çayım da burada bayağı bir demlik buharlanmış. Onu da şöyle kapatacağım. Buyurun arkadaşlar, sizi de beklerim.
Buyurun beraber yiyelim. Azerbaycan'la, Türkiye'den bütün takipçilerim, beni severek izleyen herkese sesleniyorum. Buyurun gelin beraber kahvaltı yapalım. Özellikle Leman Hanım, e, Azerbaycan'dan e, beni severek takip eden, kahvaltıya beklerim. Buyurun gelin. E, şimdi biz geçelim, afiyetle yiyelim. Daha sonra tekrardan görüşelim. Kahvaltı bitti. Bulaşıklarım fazla değildi. E, o yüzden elimde yıkadım. Alt e, kurutmayı makineye atmıştım. O yüzden bu şekil tezgahımın üzerine dizdim. Güneş de vuruyor zaten. Erkenden kurur. Makineye koymak istemedim. Hani bugün temizlik yapacağım ya. Oluyor bazen e, tek bir bardak oluyor. Elimizde yıkamak istemiyoruz. Bazen de böyle iş yapacağım zaman hani elim suya değsin. Böyle bir açılayım diye. Elimde yıkadım. Bu kadardı. Kahvaltı bitti. Bulaşık bitti. Arkasından şöyle kendimize netliyorum arkadaşlar. Türk kahvesi. Sodalı değil. Bugünkü. Böyle arkadaşlar kahve. Fincanda da değil. Ee, şöyle benim önceki vitrin takımlarımdan küçük bardaklarım vardı. Bunları yaklaşık üç yıldır bu şekil kahve bardağı olarak kullanıyorum. Hani değerlendirmek için. Az kaldı. Birazdan köpük olur. Köpüğünü alırım. Mis gibi kahvemizi içeceğiz. Kahvem hazır. Şimdi bize afiyet olsun. Arkasından geçeceğiz ev işlerine. Yeniden görüşürüz.